Sevgili dostum merhaba. Son zamanlarda okuduğum kitaplar diye 8 kitaplık bir video hazırladım sana ve çok seveceğini düşündüğüm, çünkü benim gerçekten çok sevdiğim ve özellikle okuma isteğimi artırdığını da düşündüğüm kitaplar oldu bunlar. Bu kitapların içerisinde oldukça kalın olanları da var. Çok daha kısa, çabucak okunan kitaplar da bu listenin içerisinde. Ve şunu düşündüm. Eğer kitaplar olmasaydı biz birbirimize ne anlatacaktık? Hayallerimiz, rüyalarımız, düşüncelerimiz artırabilirsiniz. Bunları söyleyebilirsiniz ama onların hepsinin de altyapısında daha sağlam temeller içerisinde olmasında kitapların payı büyük. Hadi uzatmayalım artık. İlk kitabımı size göstereyim. Müthiş. Isaguro'nun Gömülü Devini okudum. Acayip bir yol hikayesi okumak istiyorsanız işte kitap bu. Kitap için zor okunuyor filan gibi şeyler söyleyenler var. Doğru. 30-40 sayfa, hadi 45 sayfa bir dünya kuruyor, bir evren kuruyor. O yüzden de zor okuyormuş gibi ama sonra her şey berraklaşıyor. Kitabı kapatıp çay içmeye bile gidemiyorsunuz. Birisi seslendiğinde duymamak için olağanüstü işler yapıyorsunuz. Kulaklığı takıyorsunuz filan. Burada ne var? Bir yaşlı karı koca var. Daha önemlisi bir dev var. Soluklarıyla geçmişi unutturmuş bir dev. O yüzden de insanlar pusmuşlar, sinmişler, büyük kayıplar vermişler. Evlerden oyuklara, kovanlara geçmişler oturmak için. Bir arada olalım diye. Fakat karı ve koca o sistemin içerisinde yaşamaya devam ederken bir gün ellerinden mumlarını alıyorlar. Diyorlar ki
Yaşlandınız artık, gece karanlıkta kalmanızda sakınca yok.
çok üzülüyorlar. Gidelim diyorlar. Evladımızı bulalım. Bir çocukları var başka bir yerde fakat o hani o devin diye nefesi var ya, unutturmuş. Çocuklarını bile unutmuşlar. Yola çıkıyorlar. Yolda devle ilgili şövalyeyle karşılaşıyorlar, savaşçıyla karşılaşıyorlar. Devle mücadelelerini görüyoruz. Gidecekleri yolları bulmak için çeşitli işte büyücülere falan uğruyorlar. Acayip kitaptı, tavsiye ederim. Şimdi büyücüler, devler derken diyeceksiniz ki sen başka bir şey okumuyor musun? Hep fantastik evrenler mi? Değil. Ama arkadaki kitapta öyle rastladı. Bu kitabı ben Pegasus'un çıkardığı bir kitap. Geçen videosunu yayınladım. Kadıköy Belediyesi'nin kitapçısı var Bağdat Caddesi'nde. Orada gördüm. Fırsat rafında aldım. Okuyayım diye başladım. Baktım Oz Büyücüsü'nden bahsediyor ve Oz Büyücüsü'nün bozulmuş hali. Hani Oz Büyücüsü'nde bizim Dorothy'nin iyilikleri var ya, peşine taktığı işte teneke adamı, korkuluğu, aslanı, onlarla beraber Oz'a doğru, Zümrüt şehre doğru yolculukları var ya, burada onun bozulmuş haline karşı karşıya geliyoruz. O zaman dedim bunu okuyayım.
Epey zamandır okumamışım. Belki çok küçükken okumuş olabilirim, unutmuşum. Acayip dersler verdiğini söyleyebilirim. Yaşınız kaç olursa olsun Oz Büyücüsü'nün ismindeki büyücüye de aldırmadan lütfen okuyun. Dorothy biliyorsunuz bir hortum oluyor. Ya büyük bir hortum. Hortum da havalara doğru sıçrıyor. Yani ev yerden böyle fırlıyor. Bir evrene iniyor. Dorothy evine dönmek için çabalamaya başlıyor. Nasıl döneceğini soruyor. Herkes Oz büyücüsüne git. Büyük Oz seni evine gönderebilirse o gönderir diyorlar. Giderken yolda bir korkulukla karşılaşıyor. Ya diyor kafamda saman, ben de beyin istiyorum. Ben de Oz'a gelmek istiyorum. Senle gelebilir miyim? Gel diyor. Biraz daha ilerliyorlar, teneke adam. Teneke adam diyor ki ya benim kalbim yok. Kalbim yok. Ben de bir kalp sahibi olmak istiyorum. Başka hikayeleri de var arka planlarında. Ben de gelebilir miyim? Gel. Bir aslanla karşılaşıyorlar. Hırr diye karşılarına çıkıyor. Aslan diyor ki ya ben ismim aslan ama çok korkarım. Ben de gelip cesaret istiyorum. Bakın Oz büyücüsünde bize insanı biçimlendiren eksikler anlatılıyor değil mi? Beyin, öğrenmek, kalp, sevmek, cesaret, bir şeyin peşinde durabilmek, arkasında durabilmek. Beraberce bir yolculuğa çıkıyorlar. Müthişti. Sonra da bozulmuş halini okudum. Burada da biraz buradaki o Dorothy kendisini kurtarıp kaçıp gitmek isteyen, hani tekrar teyzesine dönme ve eniştesine dönmek isteyen Dorothy iktidarı ele geçirmiş ve olmadık işler yapıyor. Tabii bunu mutlaka okuyun. Bu eğer merak ediyorsanız Oz büyücüsünün bir başka versiyonunu, o evrenin içerisindeki bir başka seçeneği, onu da okuyun. Evet, geldim gerçeğe. Ne yaptınız, ettiniz, beni gerçek hayatla buluşturmayı başardınız diyeceğim ama sizin bir kusurunuz yok. Gerçek hayat, biz hangi evrende gözlerimizi kapatırsak kapatalım, altımızdan su gibi akıp gidiyor. Çok büyük bir yazar. Bu sene neredeyse külliyatını tamamladım diyebilirim. Kemal Tahir. Onun Yorgun Savaşçısı'nı okudum. Çok hüzünlü bir hikaye. Yani Kemal Tahir bize Yorgun Savaşçı'da öyle bir şey anlatmış ki tam o işte Cumhuriyet'in ilk dönemleri filan, yani genel olarak anlatısı o zaten. Kurulmadan hemen öncesi hemen sonrası ve işgaller var. Çeşitli şehirlerin işgalleri. Oraya askeri birlikler gidiyor. Yani ordu dağılmış. Bu buradaki mizanseni anlatıyorum. Vatanseverler dağılmamış. Bir araya gelmeye çalışıyorlar. İşte diyelim ki bir tümenden kalanları bir tümgeneral topluyor. Öbür tarafta bir alaydan kalanları bir albay bir araya getirmeye çalışıyor ki vatan müdafasına gitsinler. O arada da bizim tanıdığımız kahramanlar var. Bu kahramanları Esir Şehir'den de tanıyoruz ve gerçekten büyük adamlar.
Cehennem Topçu Yüzbaşı Cemil var. Savaşlar içerisinde bir yani topçu olarak görev yapıyor ama yani ortalığı cehenneme katan bir adam. Doktor Münir Bey var. Birazcık daha entelektüel taraftan ama çok derin tespitleri var ülke için. Patriot Ömer var mesela. Değişik bir adam. Kopuk diyeceksiniz, değil. Ama nasıl isim vereceğinizi çok merak ediyorum. Orada biri daha var. Ha, Kör Şaban var. Bir komutan hizmetine nasıl girilir bize çok müthiş gösteriyor. Bir dönemi görmek istiyorsanız birazcık daha hani şöyle olsun böyle olsun diye budanmış halinin dışına da bakmak istiyorsanız tarihin, Kemal Tahir. Kemal Tahir dedim ve dikkat ederseniz kitabı bıraktım. İşte size ne okusam, nasıl okusam, okumakta zorlanıyorum, okumak istiyorum, bir türlü başlayamıyorum. Sürekli akacak bir kitap Monte Cristo Kontu efendim. Videoyu çok uzatmamak için Monte Cristo Kontu ile ilgili benim bir yorum videom var. Çok bence iyi oldu. Koyarım hemen şu alt tarafa, üst tarafa linkini bakıverirsiniz. Ama ben hani hemen geçmeden önce bir tek şunu söylemek istiyorum. Alexander Dumas gerçekten ortalığı birbirine katmış. Yani diğer kitaplarında da öyle ama Monte Cristo Kontu acayip bir şey. Ayrıca bir şey daha yapmış. Bize Edmond Dantes diye bir adam tanıtmış. İşte sonra Monte Cristo Kontu olarak tanıdığımız kişi. Ve onun hayatının nasıl zikzaklar çizdiğini gördükçe, hani bazen şikayet ederiz ya, bu da mı benim başıma gelecekti? İnsan susası geliyor. Olur olur, böyle şeyler olur deyip hani başınızdaki sıkıntılara hani tabiri caizse şükrederek geçiştirmek istiyorsunuz. Güzel kitaptı. Tavsiye ederim. Kaldı iki tane kitabımız. Bir tanesi, hadi onu söyleyelim. Altıncısına geldim. Mesnevi'yi Tahirül Mevlevi şerhinden ben tekrar tekrar okuyorum. 10 ciltliktir. Bitince yeniden başlıyorum. Yeniden başlıyorum lafın gelişi. Yani imla kurallarına ve izleye uygun olsun diye. Çünkü her seferinde yepyeni şey bir kitapla karşılaşıyorum. Mesnevi bir şiir tabii. O şiirin incelikleri var. Hazreti Mevlana'nın mısralarının derinliği var. O yani gerçekten tasavvufun büyük bir çağlayanının sesi geliyor. Ve bunun yanı sıra da Tahirül Mevlevi o gelen sesleri bize analiz ediyor. Mesnevi başka çevirilerden hani en mükemmel çeviri dahil. Eğer çok yetkin bir Mesnevi bilginiz yoksa buradan okuyun derim. Çünkü orada eksikler çok, tamamlamak zor. Sonra sonunda bir küçük kitabım var. Seyyid Burhanettin Tirmizi'nin Marifini okudum. Bu da Hazreti Mevlana'nın hocası.
Ondan göndermeler yapıyor. Hazreti Mevlana ondan ders almış, talim etmiş. Bize insan olmanın yollarını anlatıyor. Tasavvufun imkanlarını anlatıyor. Bu dünyada varlık sebebimizi anlatıyor. İyi olmanın gerekçelerini ortaya koyarak bunu nasıl başaracağımızı gösteriyor. Fakat Maarif tabii ki biraz profesyonel bir kitap diyebilirim. Bendeki biraz eski İş Bankası baskısı Abdülbaki Gölpınarlı'nın bir dönem bütün bu tip eserleri çeviren, yani gerçekten önemli bir adamın çevirisi. Başka çevirileri de mutlaka var. Ama dediğim gibi yani belli bir aşamaya kadar geldikten sonra bu kitabı okumakta fayda var. Hepsi bu kadardı efendim. 8 tane kitap dedik zaten. Taahhüdümüzü yerine getirmiş olduk. Bu arada ben de şöyle yapayım. Ve size iyi bakın kendinize demekten başka söyleyecek bir şey bulamıyorum. Kitaplarla kalın. Ve sonbaharın ardından kışın, belki bu videoyu yazın seyredeceksiniz. Seyrettiğiniz zamanki halin keyfine varın. İyi okumalar.